Tekrardan selamünaleyküm sevgili hocalarım. Din felsefesi 4. dersimizde dini tecrübeyi konuşacağız arkadaşlar. Dini tecrübeden kastettiğimiz şey nedir? Dini tecrübe sözlü olarak arkadaşlar baktığımızda tasavvufi hal ya da sufilerde zevk, vecd vesaire gibi kelimelerle anlatılmak istedikleri şiddetli dini hayat kastedilmektedir. Dolayısıyla dini tecrübe delili yerine müşahede veya mükaşefe yolu tabiri de kullanılabilir. Bazı düşünürlere göre bir insanın dini tecrübesi aslında o insanın dini diye adlandırdığı bir tecrübe geçirmiş olmasından başka bir şeye delil teşkil etmez. Filozofların dini tecrübenin yapısına dair iki bakış açısı teklif etmişlerdir. Hissetme olarak dini tecrübe, algısal olarak dini tecrübe olarak filozoflar dini tecrübenin yapısına dair iki bakış açısı teklif etmişlerdir. Hissetme olarak dini tecrübeye baktığımız zaman Friedrich Schleiermacher dini tecrübenin entelektüel veya bilişsel bir tecrübe değil ama dünyanın haricinde bir kaynağa veya güce mutlak veya büsbütün bir bağımlılık hissi olduğunu iddia eder. Kavramsal ayrımlardan önce gelen bir histir. Bu sebeple biz onu tasvir edemeyiz. Yani dini tecrübe bir histir. Bu bilişsel bir tecrübe olmaktan ziyade duyusal bir tecrübedir. Bu görüş pek çok kişiyi etkilemiştir. Rudolf Otto bunlardan birisidir arkadaşlar. Otto dini tecrübeyi bir his olarak ya da daha doğrusu bir hisler terkibi olarak anlar. Algısal tecrübe olarak baktığımızda ikinci bir görüştür arkadaşlar bu. İkinci bir görüşe göre mesela William Alston pek çok tanrı tecrübesinin algı ile aynı yapıda olduğu kanaatindedir. Yani neyi algıladığımız ve burada neye baktığımız önemli. Peki algı nasıl gerçekleşir? Duyuyla gerçekleşir. Duyu algımızda mesela bir kediyi görmemizde bize 3 öğeyi, biz 3 öğeyi ayırt edebiliriz. Algılayan, yani kediyi gören kişi, algılanan nesne, görülen kedi ve fenomen, kedinin görünüşü. Ve bu anlamda dini tecrübe kişiye görünen şey nasıl görünmüştür? Benzer şekilde pek çok tanrı tecrübesinde de 3 öğe vardır. Dini tecrübeyi yaşayan, tecrübe edilen şey ve Tanrı'nın tecrübeyi yaşayana görünüşü ve takdimi. Kısacası kutsalın tezahürü olarak yorumlanacak herhangi bir özel olay ya da tecrübe başka şekillerde de yorumlanabilir. Dolayısıyla Tanrı'nın varlığı için bir kanıt olma yükü anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bu dini tecrübe ne oluyor? Kanıt olma anlamını taşımıyor.
Peki bir delil olarak dini tecrübe yaklaşımına baktığımız zaman çağdaş din felsefesi Richard Swinburne tarafından Tanrı'nın varlığı lehine en fazla dini tecrübe delilini önemser. Swinburne'e göre teizm, bilimin ve özellikle de tarihsel olguların en genel fenomenlerini açıklayabildiği gibi bizim kendi bireysel dini tecrübelerimizle açıklayabilmektedir. Bu tecrübe Swinburne tarafından çok genel anlamda Tanrı'yı algılamak veya onun farkında olmak gibi anlaşılır. Din felsefesi açısından dini tecrübenin önemli olan tarafı bu tecrübelerin Tanrı'nın varlığı için delil sayılıp sayılmayacağıdır. Bu soruya olumlu cevap veren Swinburne bu kanaatini geçerliliğini savunduğu iki ilkeye dayandırır. Bunlardan bir tanesi saf dillilik veya kolay inanılırlık ilkesidir. Bir diğeri tanıklılık ilkesidir. Safdililik ilkesine baktığımız zaman Swinburne dini tecrübeyi delil kabul etmeyenlerin sadece dini tecrübe değil genel tecrübe ile ilgili yanlış tutumlarından kaynaklandığını savunur. Eğer birisi dini tecrübenin yanlışlığı ile ilgili herhangi bir iddiada bulunacak olursa bunu kanıtlamak iddia sahibine aittir. Kısaca safdililik ilkesi sadece bir biçimde dile getirmek getirirse, sade bir biçimde dile getirilmek istenirse tecrübenin genel olarak veya normal olarak güvenilir olduğunu iddia etmektir. Tanıklılık ilkesinde ise Swinburne'e göre normal hayatta sahip olduğumuz inançlar konusunda safdililik ilkesinin izin verdiğinden daha geniş bir ilkeyi kullanırız. Dünya hakkındaki inançlarımızın çoğu başkalarının algıladıklarını iddia ettikleri şeylere dayanır. Coğrafya, tarih, bilim ve doğrudan tecrübe edebilme alanımızın ötesindeki her şey hakkında inançlarımızın dayalı olduğu temel bu şekildedir. Bu konulardaki inançlarımız başkalarının raporlarının doğruluğuna güvenmemize dayalıdır. Yani demek istiyor ki burada mesela hiçbirimiz gidip uzayda keşfetmedik ama bugün uzay biliminin geldiği noktayı, bilimsel verileri çoğumuz kabul ediyoruz. Swinburne'ün tanıklık ilkesi adını verdiği bu ilkeye göre özel nedenlerin yokluğu halinde başkalarının tecrübeleri muhtemelen onların rapor ettikleri gibidir. Yani başkalarının tanık olduğu şeyler onların rapor ettiği gibidir. Kısaca tanıklılık ilkesine göre dini tecrübe yaşadığını söyleyen birine inanmamız gerekmektedir der. Kim? Swinburne.
Eleştirellik ilkesi ise Cafer Sadık Yaran tarafından ortaya atılan görüşe göre dini tecrübelerin güvenilirliği konusunda ihtiyatlı olmak gereklidir. Eleştirellik ilkesi safdililik ilkesini riskli ve güvenilmez bulur. Bu ilkelerin neden dini olup olmadığını araştırılıp değerlendirilmesini şart koşar. Kim? Cafer Sadık Yaran arkadaşlar. Burada bir anlamda arkadaşlar orta yollu bir anlayış geliştirir kendince. Aslında çok vakit almamış. Devam edelim. Bir mola diye demişiz ama 6 dakika çok fazla bir vakit değil. Bir diğer konu basit, bunlar da aslında çok da sizi zorlayacak meseleler değildir. Din ve ahlak ilişkisi falan. Din felsefesi açısından din ahlak ilişkisinde 3 farklı yaklaşım ortaya çıkıyor arkadaşlar. Din ve ahlakı birbirleri için zorunlu o görenler. Din ve ahlak birbirini dışlar. Din ve ahlak birbirlerinden yararlıdır demek. Burada bu anlayışlara baktığımız zaman Robinson'a göre dini inanç insanı dar görüşlü yapar. İnanmış hiçbir kimse, diyor Robinson, inancıma ters düşen fikirleri dinlemeye hazırım. Eğer ikna olursam inancımdan hemen vazgeçerim diyemez. Robinson bu tutumu bir çeşit kronik düşünce hastalığı şeklinde görür. Marx, Freud ve Russell gibi bazı din karşıtı filozofların savunduğu yaklaşıma göre ise din ahlak için gereksizdir, hatta zararlıdır. Ekonomik ve cinsel konulardaki kısıtlamalar getirir. Dolayısıyla din olmadan da pekala ahlaklı olunabilir. Ayrıca cennet ve cehennemle ilgisi dindar insanın ahlaki eyleminin değerini düşürmektedir. Yani bir şeyi cennete ve cehenneme binaen yapmak böyle bir sorunu ortaya çıkarıyor. Ahlaklı davranmanın değerini indiriyor, zayıflatıyor. Din ve ahlak ilişkisi konusunda burada Bartley'in ahlakla din ahlak ilişkisi konusundaki 5 ayrımı var. 5 tanımlaması var. Bu ilkeler belki karşımıza soru olarak çıkabilir. Bartley din ve ahlak ilişkisini 5 başlık altında inceler. Birincisi özdeşlik ilkesi. Yani burada ne vardır? Tamamen din ve ahlak karşılıklı olarak birbirinden türetilebilir. Uyumluluk ilkesinde ise din ve ahlak birbiriyle uyumludur ancak özdeş değildir. Yani uyumluluk ilkesine göre ya ahlak dinden türetilir ya da din ahlaktan türetilir. Yani ya biri birinden türetilir. Tamamen karşılıklı olarak bir türetme söz konusu değildir. Bağımsızlık ilişkisinde din ve ahlak birbiriyle uyum içindedir fakat birbirinden türetilmezler. Kısmi uyumsuzlukta ise iki disiplin arasında bütünüyle olmasa da kısmi bir uyumsuzluk ve çatışma vardır. Dışlayıcılık ilişkisi din ve ahlak tamamen uyumsuzdur ve tamamen çatışma halindedir arkadaşlar.
Din bilim ilişkisinde de Lan Barbour'un bir ayrımı var arkadaşlar. Lan Barbour günümüzde bilim ve teoloji arasında diyaloğun kurucu babalarından bilinir. Onun bilim ve teoloji ilişkisinin kurulma biçimleri dört kategoride ele alınır arkadaşlar. Nedir? Çatışmacı, conflict, bilim ve din arasında tam bir çatışma vardır der. Bunlar aynı alanda egemenlik için rekabet ve savaş içindedirler der. Bağımsızlık, independence, bu anlayışta din ve bilim arasında tam bir farklılaşma ve ayrışma vardır. Aralarındaki bu ayrışmadan dolayı bir çatışma söz konusu değildir. Yani herkes kendi alanında at koşturur. Birbirlerine müdahale etmezler. Diyalog ise arkadaşlar Barbour'un din ve bilim arasında ayrışmanın zararlı ve yararlı yönleri olduğu kanaatindedir. Faydalı yönlerinin öne çıkarılması ve bilim ile din arasındaki benzerliklerin ortaya çıkarılması gerekli olduğunu düşünür. Entegrasyon arkadaşlar bu anlayışa göre bilim ve din arasında açık bir uyum söz konusudur. Entegrasyon fikri din ve bilimi sistematik olarak bir araya getirmeye çalışır. Bunlar kolay konular, birbirinden ayırt edebilirsiniz. ÖSYM'nin vazgeçilmezi olan dini çeşitlilik meselesi vardır arkadaşlar. Burada ne vardır? Mesela kendi üzerimizden düşünelim. Biz Müslümanız ve Müslüman olarak biz diyoruz ki İslam'dan başka bir kurtuluş, İslam'dan başka bir din ile kurtuluş söz konusu değildir. Mümkün değildir. Diğer dinler batıldır ve İslam'a dahil olmayanlar kesinlikle yanacaklardır. Bu anlamda biz bu düşüncesi kendimizin İslam'dan başka dinleri ötelediğimiz için dini dışlayıcı oluyoruz. Ya da Kur'an'da bazı ayetlerden yola çıkarak şunu demek. Kur'an'da kitap ehline Allah ortak bir yolda buluşalım, Sabiler, Hristiyanlar ve kitap ehline dair olumlu ibareler vardır Kur'an'da. Dolayısıyla İslam'ın dışında bazı şartları taşıyan kitap ehlinden de bir kısmın kurtulabileceğini söylüyoruz. Ama asıl kurtuluş yolu İslam'dadır diyoruz. Ne olduk? Biz kapsayıcı olduk. Yani dini kapsayıcı olduk. Ya da dinler tarihi dersini gördünüz ve dediniz ki ya hocam bütün dinler aynı şeyi söylüyor. Farklı, yani çok da birbirinden farklı şey söyleyen din yok. Herkes evrensel değerlere sarılmayı tavsiye ediyor. Dolayısıyla bütün dinler aslında kişiyi kurtuluşa götüren farklı yollardır dersek bu da dini çoğulculuğa girer. Yani tek bir dini merkeze alıp başkasına kurtuluş şansı vermeyen dışlayıcılık, dini kapsayıcılık ise arkadaşlar asıl kurtuluş yolunun bir dinde olduğunu ama diğer dinlere de şans verdiği için kapsayıcı, her dine eşit mesafede kurtuluş yolu olarak görenlere de çoğulcu deriz arkadaşlar.
Sadece tek bir dinin mutlak hakikate ve kurtuluş yoluna sahip olması dini dışlayıcılık dedik. Diğer dinlerdekiler üstün bir ahlaka sahip olsalar bile kendi dinleri aracılığıyla kurtuluşa ermezler. Dini kapsayıcılıkta kurtuluşun tek bir dinde olduğuna inanmakla birlikte diğer dinlerde de kurtuluşu ihtimal dahilinde görmektedir. Dini çoğulculukta bu görüşe göre her din bağımsız olarak mensuplarını kurtuluşa götürebilir. Dini çoğulculuğun en önemli temsilcisi John Hick'tir arkadaşlar. İslam dünyasında da bu çoğulculuğun temsilcileri olarak Celaleddin Rumi ve Muhyiddin Arabi'yi görürler arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirirler. Son konu ölüm ve ötesi meselesi. Çok da bizi böyle soru bağlamında ilgilendiren meseleler yok ama usulen okuyalım arkadaşlar. Ölüm felsefede özellikle hayatın anlamı ve öneminin dile getirilmek istendiği yerlerde söz konusudur. İnsan ölümlü bir varlıktır. Bu durum onu korkutmakta mıdır? İnsan ya da insanların pek çoğu ölümden niçin korkar? Yarı felsefi ve dini eserlerde bu sorunun cevabı için bolca mürekkep harcanmıştır. Genellikle şu şekilde görüşler sunulmuştur. Her şeyden önce ölüm korkusu ölümün acı veren bir hadise olduğu düşüncesinden dolayı kaynaklanır. İkinci olarak ölüm korkusu insanın sahip olduğu maddi ve manevi değerlerini yitirmesinden kaynaklanır. Üçüncüsü dini ve mistik bir atmosfer içerisinde düşünenlere göre ise ölüm korkusu daha çok cahiller ve fasıklar içindir. Farabi'nin deyimiyle arkadaşlar bu fasık şehirler içindeki insanlar için söz konusudur. Ölümsüzlük inancı noktasında arkadaşlar bir metin var. Bu metni okuyup dersi bitirelim arkadaşlar. Platon, Phaedo'da ölüm anı yaklaşan Sokrates'e Kriton'un ağzıyla şu soruyu yöneltir. Seni nasıl gömeceğiz? Sokrates'in cevabı açıktır. Canınız nasıl isterse öyle gömün. Ben zaten sizlerden uzaklara gidecek değilim ki. Daha sonra Sokrates gülümseyerek devam eder. Dostlarım, Krito sanıyor ki az sonra ben bir ceset olacağım. Nasıl gömülmeyi arzu ettiğimi sorması bundan dolayıdır. Ben zehiri içtikten sonra sizinle beraber olmayacağımı ve mutlu insanların diyarına gitmek üzere uzaklaşacağımı uzun uzun anlatırken öyle görünüyor ki Krito bir takım boş sözlerle kendime ve size cesaret vermeye çalıştığımı sanıyor. Ölüm ve sonrası konusunda Batı felsefesinde çok kere ya sadece ölümsüzlük yahut ruhun ölümsüzlüğü başlığı altında ele alınan konulardır arkadaşlar. Bu meseleler dediğimiz gibi buradan da sizi çok zorlayacak meseleler değil. Arkadaşlar din felsefesi hakkında bizim söyleyeceğimiz şey bu kadar.
Ortalama 3 soru çıkıyor ve özellikle şeye dikkat etmenizi istiyorum. Tanrı tasavvurlarına dikkat ediniz. Ve özellikle başka derste de söylediğim gibi teist ve ateist görüşe sahip olan filozofları biliniz veya düşünürleri biliniz. Yani şıklarda karşılaştığınız isimlerin teist mi, ateist mi olduğunu biliniz. Oradan bile soruyu çözersiniz diye düşünüyorum. Başka da din felsefesinde sizi çok da zorlayacak bir soru geleceğini zannetmiyorum. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalınız.